Şimdi oluyor gibi ama bakalım bir deneyelim. Olacak.
Öğretmenim ben şimdi oldu.
Hocam yine isim yazan var ya.
İsim yazan
Birisi ismini yazmış hocam.
Biri yine Şevval diye biri yazmış.
çıkıp bir daha düzeltsin. Şevval isimli sil, bir daha gir. Mesela bir kişi de 3 defa yazmış. 6G, 6G, 6G.
Öyle sonra onun altında biri 6G, 6E, 6
G, E, I yazmış. Üçünü de bir arada yazmış.
Bir dinlemiyorlar galiba.
Hocam yapmayalım bence ya. Zamanımız boşa gidiyor.
Evet hocam, normal yapalım, anlamıyorlar.
Hayır
Tekli yapalım ne güzel işte.
Hocam devam edelim.
Devam bakalım ne olacak.
Devam edelim işte.
Hocam bence devam bir kere deneyelim. Nasıl?
Hocam şimdi saçma saçma biriler birbirine gidecek.
Abi ya.
Doktor
Benim kendisine verilen ismi tekrar yazan da var.
Hocam sesi kapatır mısınız? Çok boş konuşuyorlar.
Hocam 60 tane mesaj atmış.
Bir Rapid Rakon yazmış.
Kaptan Pirana. Kaptan Pirana.
Bitmek üzere tamam. Sabırlı olun bakalım ne olacak.
Kaptan Pirana benim.
Hı.
Son iki kişi.
Melih sen,
Ben
Benim masum zebrayım ben.
Melih sen büyüdün de kaptan mı oldun?
Başlıyoruz.
Hocam takımın oldu.
Başlıyoruz.
Hocam bir dakika.
Hocam bir
Mehmet Ali senin adın ne?
15 saniye.
Benim adım çok saçma bir şey. <laughs>
Söyle lan.
Rapid Gunu.
Başlıyor. Başarılar.
Hocam olmazsa tekrar yapıyoruz. Tek kişilik.
Kalpten çıkan damarlar kirli ve temiz kanı taşıyan atar damarlardır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam daha gelmedi.
Hocam her takıma göre ayrı galiba.
Geç geliyor.
Evet öğretmenim çok geç geldi.
Nasıl hocam şimdi nasıl olacak?
Grubun ortak karar vermesini bekliyor.
36 kişi doğru cevap verdi. Doğru olacaktı.
Hocam çok kötü ya. Yapmayalım.
Birinci takımda çok azıcık bir puan var.
İkinci sorumuz. Karaciğer ve böbreklerde hangi kas çeşidi bulunur? Düz kas, kalp kası, çizgili kas, iskelet kası.
Hocam yanlış işaretledim galiba.
Hocam yapmayalım ya.
Hocam inşallah yanlış işaretlemedim ya.
42 kişi bildi.
Karaya çıkarmayın oğlum.
Düz kas olacaktı.
Doğru.
Hocam bana soru gelmiyor.
Diğer sorumuz.
<laughs> İnternetinde bir sorun olabilir.
Diyafram kası kasıldığında hangisi gerçekleşir? Kaburgalar arası daralır, aşağı doğru iner, yukarı doğru çıkar, kubbeleşir.
Hocam tekli bir daha yapalım ya. Bence öyle hiç zevkli olmadı hocam.
Tamam bakalım nasıl sonuç alacak.
Hayır,
Hocam bence çok güzel oldu. Bekliyorum.
Sen devam edelim.
Hocam kendi takımımızda çalışıyoruz.
Evet hocam bu güzel oldu.
Bu hafta böyle olsun.
Hocam.
Aşağı doğru iner olacaktı.
Hocam al işte ya.
11 kişi bildi.
Hocam herkes aynı cevabı vermiş. Genellikle.
Dördüncü sorumuz. AB RH pozitif kimden kan alabilir? 0 RH pozitif, B RH pozitif, A RH pozitif, AB RH pozitif.
Hocam soruda bilemedim.
Hocam kolay bu.
Evet öğretmenim bu çok kolay.
Hocam bu ne ya? Takır takır cevaplar.
Bu hocam bu grup şeyi bilgisayardakilere daha çok
AB RH pozitif olacaktı. 43 kişi bildi bunu.
Öğretmenim takımlı olduğu için hep çok geç geliyor.
Olabilir.
Aynen hocam.
Hocam işaretlemeyeceğim ben.
Beşinci soru. Su ve tuz hangi boşaltım organı ile dışarı atılır? Böbrek, akciğer, deri, karaciğer.
Hocam bu soru çok kolay. Hemen direkt işaretledim.
Hayatımda gördüğüm en basit soru olabilir.
<laughs> Evet öğretmenim.
En basit soru yalnız 1 artı 1.
Deri olacaktı. 23 kişi bildi.
Ya hocam bilemeyen ne?
Hocam böbrek mi soruyor ya?
Öğretmenim,
Bilemeyen de ne bileyim yani.
Bir hafta benim ama görmedim.
Helal takım.
Eklem çeşitlerinin hangisinde kıkırdak ve eklem sıvısı bulunmaz? Tam oynar eklem, yarı oynar eklem, oynar eklem, oynamaz eklem.
Hocam yanlış işaretledim aceleden. Öğretmenim eğer bilersem ilk üçteyim.
Oynamaz eklem olacaktı. 39 kişi bildi bunu.
Hocam
Üçüncü öğretmenim.
arkalardan geldim.
Yedinci sorumuz.
Eklem.
Böbrek toplar damarı süzülmüş kanı taşır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam ilk beni işaretledim. Bakalım. Çok kolaydı.
Hocam 2 saat bastım kabul etmedi bir türlü.
Doğru olacaktı. 31 kişi bildi bunu.
Hocam çok geç geliyor soru.
Takım olduğu için geç gelebilir.
Daha güzel işte ya. Soruyu okuyoruz, anlıyoruz.
Sekizinci sorumuz. Yükseklere çıktıkça hava ve oksijen oranı azaldığı için alyuvar sayısı artar. Doğru mu yanlış mı?
Oo hocam şarkı çok güzel.
Öğretmenim.
Bence de.
Çok güzel ritim hocam.
Aynen.
Doğru olacaktı. 33 kişi bildi bunu.
Öğretmenim ben de sıralamayı geçerse
İkinci oldu.
Şu anda grup sayımız çokmuş. Safra sıvısı artığı hangi organla dışarı atılır? Böbrek, karaciğer, kalın bağırsak, deri.
Hocam ben de sürekli dönüyor şu an. Hiçbir şekilde bir şey işaretleme yapamıyorum.
Hocam bak bizden bir adam eksik.
internetinde bir sorun vardır.
Sayılmaz hocam. Bizden bir adam eksik.
Grubunuzdaki herkesin cevap vermesini bekliyor olabilir. Kalın bağırsak olacaktı. 29 kişi bildi bunu.
Öğretmenim bu soruyu da bilemeseydik yani. Öğretmenim. Hocam üçüncüyüm. Öğretmenim ikinciyim.
Oh yeah, sarı planı.
Atar damarların çeperlerinde bulunan kas çeşidi hangisidir? Kalp kası, çizgili kas, düz kas, iskelet kası.
Öğretmenim yanlış dedim hocam.
Yanlış işaretledim hocam ya. Ya. Çok mantık yürüttüm.
Bir kere. Aa öğretmenim doğru yapmışım.
Düz kas olacaktı.
Düz kas olacaktı hocam.
25 kişi bildi.
Hocam düz kas iskelet kas koyduğunuz için ikisinden biri olmayacağı için kalp de kendine özgü olduğu için düz kas olacaktı.
Evet. 11. sorumuz. Küçük kan dolaşımı akciğer atar damarı ile sol üst odacıkta biter.
O zaman
Doğru mu yanlış mı? Yanlış olacaktı.
Hocam
Çünkü akciğer atar damarı demiş. Toplar damarı olacaktı.
Ya kabul etmedi hocam ya, sayılmadı.
şu an mesela benim takımım ben tek mi oluyorum? Yoksa başka
Yok değil.
Hocam ikinci oldu.
birileri de var.
Hayır. Süzülen kanı mesaneye taşıyan yapı üreterdir.
Öğretmenim bir soru.
Doğru mu yanlış mı?
Hadi. Öğretmenim yanlış hatırlamıyorum.
İdrar kesesi de mesane demek.
Hocam bu hafta yapmasaydık keşke ya.
İdrar kesesi. Doğru olacaktı. 38 kişi bildi bunu.
Hocam bu soruyu bilemem.
Aa hocam ilk işaretinde 1000 puan veriyormuş.
Olabilir.
Bana 1000 puan verdi hocam.
13. sorumuz. Hangisi havanın akciğerlere taşınmasını sağlayan yapı değildir? Diyafram, gırtlak, yutak, soluk borusu.
İlk işaretlerine 1000 puan veriyor hocam, güzelmiş.
Diyafram olacaktı. 38 kişi bildi bunu.
Hocam yanlış yaptım ya.
Veya üçüncü işaretledim.
Hocam altındakine bastım yanlışlıkla.
Canın sağ olsun.
Üçüncü oldu. Yanlış işaretliyordum son anda doğru.
14. soru. Kan plazmasında hormon, vitamin, besin ve %90 su bulunur. Doğru mu yanlış mı?
Hocam o hayvan mı?
Kelebek. 41 kişi bildi. Doğru olacaktı.
Metali balığı o.
Öğretmenim ya.
Hocam o nasıl kelebek, timsah kafasına benziyordu.
Üçüncü oldu.
Göremedim ya.
15. sorumuz. Kan hücreleri karaciğerde parçalanır. Doğru mu yanlış mı?
Hocam basamıyorum.
Öğretmenim ben de bir an basamadım.
Yanlış işaretledim.
Doğru olacaktı. 16 kişi bildi bunu.
Öğretmenim ben de yanlış işaretledim.
Hocam
Ya yanlış işaretlemişim.
böyle hiç sarmıyor hocam.
Evet öğretmenim ya.
Aynen hocam, böyle kötü oldu ya.
Evet hocam ya.
16.
Evet.
soru. Hangisi su ve enzimlerle gerçekleşen kimyasal sindirim değildir?
Parmağımla telefonu kırıyordum.
Pankreas öz suyu süt, mide öz suyu et, safra tereyağı, tükrük makarna.
Hocam biliyor musunuz? Salladım.
Hocam ben de geç işaretledim ama doğru yaptım.
Hocam yanlış yaptım ya.
Ben de.
Yapacak bir şey yok artık, yanlış gitti.
Ben
Safra tereyağı olacaktı.
Ulan salladım doğru çıktı.
17 kişi bildi. Safra fiziksel sindirimde görev yapıyordu biliyorsunuz.
Hocam bu bitsin de teke tek yapalım ya.
Kim benim için kim ele geçirdi?
Aynen.
17.
Öğretmenim ya.
sorumuz.
Evet öğretmenim, böyle hiç olmadı.
Oksijen bakımından zengin olan kan hangi damar ile vücuda
Kötü hocam böyle.
Sarmadı.
dağılır? Aort atar damarı, akciğer atar damarı, böbrek atar damarı, akciğer toplar damarı.
Öğretmenim ikincilikten de beşinciliğe geriledim. Ben de
Aort atar damarı olacaktı. 22 kişi bildi bunu.
Hocam hiç sarmadı ya.
Kötü hocam
birinci kimse
Evet hocam ya.
böyle.
Büyük kan dolaşımı hangi damarla başlar, hangi damarla biter? Aort, alt, üst toplar damar, akciğer atar damarı toplar damar, toplar damar aort, akciğer atar damarı atar damar.
Hocam resim çok korkunç.
Hocam bu resim çok güzel.
Ne olduğunu anlamadım ama galiba görecek hocam.
Hocam.
Aort, alt ve üst toplar damar olacaktı. 23 kişi bildi bunu. Son iki sorumuz kaldı. Kan grubu al yuvarlarda bulunan A, B ve RH proteinlerine göre belirlenir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam 20. soruyu sallayacağım bak.
Doğru olacaktı. 40 kişi.
Benim doğru.
Son sorumuz. Tansiyon toplar damar üzerinden ölçülür. Doğru mu yanlış mı?
Bir tane de yapayım mı?
Hocam işaretlemiyor. Heh.
Hocam da.
Yanlış olacaktı.
Hocam bir daha yapmamıza gerek yok.
Hocam salladım doğru çıktı.
Hocam.
Sana link atacağım.
Örneğin
Evet.
Eray iyi
hocam böyle olmadı, bir daha böyle yapmayalım.
Şampiyonlar belli oldu.
Evet hocam ya.
Bir daha yapmayalım hocam.
Evet.
Sorular hazır değil.
Burada bitiriyoruz.
Örneğin yapalım.